Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda artık çok beklenen ve istenen videoyu çekeceğiz. Oyuncu kariyerini çekeceğiz. Oğlumla birlikte oyuncumuzu seçtik. Takım olarak da Nottingham Forest'ı seçtik. İngiltere, evet, eskiden ilk Avrupa şampiyonu var.
Eski İngiliz efsanesi.
İngiltere Süper Lig'e çıktı Nottingham Forest. Onunla bakalım nasıl bir kariyerimiz olacak, oyuncu kariyerine. Devam edelim onu. Başta nasıl yapıyoruz? Ben de çok geçen bir oynamıştık ama gerçekten keyifli bir şeydi. İşte şimdi Nottingham Forest'ta başlıyoruz.
Çok keyifli.
İsmimiz de oğlumun ismiyle biraz karıştırma yaptık.
Taylaninho.
Evet, Taylaninho dedik oğluma. Tayland'dan Taylaninho, oğlum Ronaldinho'yu sevdiği için, onun hayranı olduğu için onun soy ismini ekleme yaptık. Zaten lakabına da Ronaldinho dedik.
Şimdi
Evet, şimdi
1-0 yeniliyoruz. 59'da maça girdik.
hazırlık maçı bu.
Evet, hazırlık maçı.
Evet, bakalım şimdi oyuna gireceğiz. Ne yapacağız?
Oynayayım mı?
Evet, başla oğlum, oyna. İlk hazırlık maçını oynamış olalım. Başlayalım. Nasıl olacak? Fiorentina hazırlık maçı yapıyor Nottingham Forest.
1-0 yeniliyoruz. 59'a girdim.
Ben bunu oğlumla arkadaşlar geçen bir oynadım.
2 tane attım. Çok heyecanlı. Çok güzel.
Çok güzel, keyifli aslında. Ben çok beğendim. Yani sen bir takım değilsin. Takım olarak oynamıyorsun. Takım içinde bir oyuncusun. İşte pas istiyorsun, şey yapıyorsun. Burada da tabii sesini açabilirsek. Neyse, böyle oynayalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar aynen.
Gönder. Aldım topu. Hop!
Şapkalı olan biziz.
Gidiyorum.
Gidiyoruz. Takımın içinde bir oyuncuyuz. Böyle oynuyoruz oyuncu kariyerini. Çok güzel. Hazırlık maçında 60. dakikada bizi koydu. Hocamın Nottingham Forest'ın oyuncusu. Evet, pas istiyoruz.
Tamam, hocaya gıcık kapmadım. Offside mi lan?
Bilmiyorum oğlum. Offside ya da faul verdi. Florentine hazırlık maçı yapıyoruz. Şu an evet aldık.
Görmeye.
Oğlum top ayağından açtı.
Ayağımdan açtım. Yine aldım.
Yine bir çalım attı. Kimse de pas vermiyor oğlum. Tek başına gitti. Vurdu ve kaleci.
Ah be.
Bu arada puanımız 6.8, sağ köşede gözüküyor arkadaşlar. Siz de görüyorsunuzdur. Ronaldinho olarak
Çıkart bana, çıkart.
oğlum ne? Lakabın gözüküyor Ronaldinho olarak orada senin.
Evet.
Evet, oğlum lakabı gözüküyor. Ronaldinho'ymuş. Evet, güzel oynuyor Nottingham Forest.
Arda arda ataklar buluyoruz.
Arada ataklar buluyoruz. Şu an Florentine gidiyor. Çıkmaya çalışıyor. O tabii biz burada şey olarak aldık. Forvet olarak kendimizi yaptık.
Sağ kanatta yapabilirdik ama.
Yani ya forvet daha iyi. Ben oğluma dedim forvet olalım dedim. Tabii oğlum forvet ama oğluma bazen diyorum oğlum forvette bekle. Oğlum defansa kadar koşuyor. Kendini yoruyor. Şu an pas aldı.
Baba, hoca beni her yerde oynat.
Forvetsin çok orta saha, yani tam orta sahaya kadar gitsen defansa gidip kendini yormayacaksın bence. Ama oğlum gidiyor. Sen nasıl oynamak istiyorsun oğlum? Ben daha farklı oynayacağım. Şu an oğlum oynuyor. Arada bir bazen ben de oynayabilirim. Evet oğlum.
İkinci maç senindir.
Aynen. Ya hazırlık maçı da artık yapmayalım oğlum. İstersen şeye geçelim. Lige geçelim. Hazırlık maçına ilerleyelim bence.
Tamam. Şunu bir oynayalım.
Yani çok mu önemli hazırlık maçı oynamak? Evet, pas al. Oo, güzel paslaşmalar.
Kendini gösteriyor.
Pas iste oğlum. Ya burada tuşa basıp pas istiyorsun oyunculardan. Evet, vurdun kafayı vurdu ve az farklı dışarıya gitti.
Vurdum kafaya dışarıya. Orada da sana artılarını ve eksilerini yazıyor. Güzel tarafı bu.
Evet. Şu an 7.1 olduk.
Çok iyi oynuyor.
Oyuncu kariyerinde. Ama ben dediğim gibi oğlum bunu aslında şey olarak güzel. Normalde hani bir takım seçiyorsun oynuyorsun ya. Bütün takımın oyuncuları sensin.
Hı.
Sen ona pas veriyorsun, ona pas veriyorsun. Ama oyuncu kariyerinde sen tek bir oyuncusun. Ve gerçekten farklı oluyor yani. Farklı hissettiriyor. Ben hoşuma gitti. Yani mesela takımın çok iyi değilse sen pas bekliyorsun, pas alamıyorsun bazen o da hani takımın da gücü önemli.
Kendini
Bak şu an pas aldın. Bak mesela kötü pas verdin. Ama 7.3'e çıktım burada.
7.2'ye düştüm bu pas yüzünden.
Oğlum sen deli dana gibi aynı yerde böyle koşuyorsun böyle. Açık alana gitsene. Kaç aradan işte aynen böyle evet aldık. Oo çok kötü vurdun oğlum.
Ama işte özellikler yok.
Özellik yok değil mi? Daha bu ilerledikçe değil mi?
Geliştirmem gerekiyor. Antrenman yapmam gerekiyor.
Tabii kendini antrenman yapacak, geliştirecek. Onları da belki bir yere gösterir. Ama böyle uzun bir soluklu bir video çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bir sezon boyunca bakalım Nottingham Forest bizle birlikte neler yapacak, biz neler yapacağız. Gerçi Nottingham Forest bu sene İngiltere Ligi'nde çok yani küme düşmedi öyle söyleyelim.
17. mi 16. mı ne? Küme düşüyor mu?
Ne? Efendim oğlum?
Küme düşüyor mu?
Düşmedi oğlum küme.
Ha, o zaman iyi.
Yani küme de son anda kaldı diyebiliriz Nottingham Forest.
Çok iyi.
Son maçlardaki başarısıyla yani iyi bir sezon geçirmedi diyelim. Ben o yüzden
Tık.
evet gidiyorsun, gidiyor oğlum ve ilk bu hazırlık maçı bir gol atamayacağız anlaşılan oğlum. Bir gol atsaydık güzel olacaktı.
Bir gol atsak biraz kendimizi göstermiş.
Neden Nottingham Forest seçtik oğlum?
Eski hepsi.
Ya eski efsaneydi. Yani bir de çok büyük takım seçince de oynayamıyorsun. Fazla sana şans vermiyor değil mi oğlum mesela? Böyle sıfırdan başlayıp en alttan başlayıp yukarı doğru çıkmak daha güzel.
Belki verir baba.
Mesela performansı burada arttırıp
Napoli gibi takımlara gidebilirsin.
seneye daha büyük takımlar bizi isteyecek ve onlara gideceğiz arkadaşlar. Hep Nottingham Forest'ta kalmayacağız. Sadece bu sene Nottingham Forest'la biz neler yapacağız onu göreceğiz İngiltere Ligi'nde.
Arkadaşlar orada ben dünkü videoda olamadım.
Dün ben bir video çektim arkadaşlar.
Olamadım. Üzgünüm.
Çok Şampiyonlar Ligi videosu çektim oğlum artık. Çok bu sene bayağı bir Şampiyonlar Ligi videosu çekmiştik ama Şampiyonlar Ligi dediğim gibi yani futbolun en güzel organizasyonu. O yüzden bayağı bir Şampiyonlar Ligi çektik. Hatta dün ben Borussia Dortmund oldum. Real Madrid'i yendim ama gerçekten tabii ki Real Madrid kupayı aldı. Ama Dortmund bence güzel oynadı. Yani çok da kötü oynamadı.
En iyi oynayan taraf.
Ama işte Real Madrid bir Şampiyonlar Ligi tecrübesi var. Yani finalleri kaybetmiyor adamlar ne olursa olsun.
Ambargo koymuş adamlar.
Aynen bir şekilde kupayı almasını biliyor.
Ya yarı final oynuyor ya final.
Yani ölü toptan bir kornerden gol attı. Sonra bir pozisyon ikinci gol. İşi bitirdi yani. Çok da kendini yormadı gibi oldu.
Ha.
Dortmund çok güzel oynasa ilk kere çok güzel pozisyonlar kaçırdı. Onlar asla maç çok da farklı noktaya geldi ama neyse arkadaşlar Şampiyonlar Ligi bitirdik. Sonuçta Real Madrid aldı.
Sırada Avrupa var.
Evet. Evet Avrupa Şampiyonası maçı. Belki onunla ilgili videolar çekebiliriz. Evet oğlum ve oğlum sen bu hazırlık maçına gol atamadın.
Bir de 100 fırsat yakaladım.
Evet bayağı bir fırsat yakaladık. Hazırlık maçımızda.
Hazırlık maçlarına geçelim böyle. Biraz daha heyecanlı olsun.
O. Muhteşem pas. Ne? Arkadaşlar bu arada bu işin kötü yanı şu. Oyuncular çok kötü vuruyor senin dışı. Sen çok güzel vuruyorsun. Ama diğer oyuncular
Evet. Bu arada sen forveti biraz bak güzel kaçıyor. Versen orada. Faul mü? Evet. Hakem faul vermedi. Nottingham Forest arkadaşlar dediğim gibi 17. sırada ligi bitirdi bu sene. Bakalım biz de birlikte ne yapacak? Bu sene tekrar bir baştan oynuyoruz.
ben genelde her takımı birinci yaparım.
Yani kümede kaldı.
Vurdum. Adamlar orta sahaya ilk geçişini yaşadı.
Evet. Hazırlık maçı. Aa, Fiorentina burada 1-0 öndeymiş oğlum. Gol mü attı?
Evet.
Senden önce attı.
Hayır benden önce.
Senden önce attı. Sen 60. dakikada girdin.
Ben maçı değiştirmeye çalıştım.
Tabii ki ilk şey olduğu için arkadaşlar şimdi ligde falan da göreceksiniz. Böyle son 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika alacak. Performans arttıkça ilk 11'de oynatacak. Ondan sonra daha iyi bir performans olursa yapabilirsek ve evet, Fiorentina hazırlık maçında ikinci golünü attı. Tam maç biterken 90 şeyde güzel bir gol attı oğlum. Atamayan atarlar. Öyle söyleyeyim. Biz çok kaçırdık. Ama puanın yine iyi oğlum. 7.3'e kadar çıkardım puanını.
Bundan sonrasını söyle.
Oğlum bak 8.5 diyor. Güzel puan çıkarmışsın. Tamam. Goller kaçırdın ama
Ben bir tane atacağım. <laughs> Atarsam.
ya artık maç bitti oğlum. Maç 2 dakikayı da evet.
Abi.
Hazırlık maçıydı böyle arkadaşlar. Hazırlık maçı da oynadık. İlerleyelim bence oğlum. Lige gidelim.
İki tane.
Ligde de bir iki maç oynayalım. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir video çekeceğiz yani. Uzun soluklu da olabilir bu. Bir sezonu boyunca. İlerleyelim oğlum. Yok, ilerleyemiyoruz. Neden ilerleyemiyoruz oğlum? Maç bilgileri.
Buna basabiliyorsak buna da basarız.
Evet, ilerledik.
Ha tamam.
Öyle bir geriye gitmek zorunda kaldık. Neyse. Hazırlık maçlarına devam edelim oğlum. Bence bir şey yapalım.
Artı 25 almışım.
Hazırlık bu kadar yeter. Lige başlayalım. Bir lig bir sen oyna, bir ben oyna. Ondan sonra videomuzu...
Ben hemen şut özelliklerimi geliştireceğim ama.
Ha, bu da bir de geliştirme yapıyor oldu değil mi oğlum kendine?
Hı hı. Çünkü o kadar yani iyi şut çekmem gerekiyor.
Tamam. O zamanla mı geliştiriyorsun? Oynadıkça herhalde.
Hı hı.
Evet.
Antrenman geçeyim ben.
Antrenmanı geç olmuş şimdilik.
Sezon takvim.
Sezonu biraz ilerleyelim. Dostluk maçlarına ilerleyelim bu arada.
Ben sezona gireyim diyorsun.
Aynen. Sezonu bir maç oynayalım. Bir maç sen.
Chelsea maçı. İlk maç Chelsea.
Oo, ilk maçımız Chelsea. İlk maç.
Üçüncü maçımız Manchester City.
Tamam. Sen Chelsea oyna, ben Manchester City oynayalım. Sonra devam ederiz.
Böyle bir City. İlk maçımız Arsenal.
Ya da sen istersen Arsenal mı? Bir karar ver sen de. Chelsea dedin.
İlk maçımız Arsenal'miş.
Arsenal mi yoksa Chelsea geçti mi oğlum?
Yok geçmedim baba.
Yanlışlıkla. Tamam Arsenal.
Oyun böyle ikili atlıyor garip bir şekilde kumanda. Ondan biraz sıkıntı olabilir. Böyle şundan yine bir tane daha gelişim yapayım.
Yine mi kendini geliştiriyorsun? Evet şutumuzu geliştiriyoruz. Çünkü gerçekten şutları dağlara taşlara yaptık.
<laughs>
Bunda oyuncu kariyerinde evet arkadaşlar her şey yaptıkça gelişiyorsun mesela. İlk zamanda şimdi çok kötü şut vurdu. Kendini geliştirince daha iyi şutlar vuracağız. Oyuncu gelişim kariyerinde bir maça giremedik.
Şöyle. İlk maç Arsenal'de oynayayım mı?
Tamam. Oyna ama sonraki maçı ben oynayacağım.
Tamam.
Evet. Kaçıncı dakika senin?
2-1 yeniyoruz 80. dakika son dakikada.
Oo, son 10 dakika kalacak. Bakalım ne yapacağız? Hadi başlatalım. Bak heyecanlandım.
Ya Arda Güler öne giriyor.
Son 10 dakika. Aynen Arda Güler gibi. Arda Güler yine Arda Güler son 10 dakika girince de golünü atıyor yani.
Televizyonun başında Arda Güler öne giriyor gibiyiz.
Kendini gösteriyor. Bakalım oğlum ne yapacak? Son 10 dakika bizi alıyor. 2-1 yeniliyoruz. İşte arkadaşlar görüyorsunuz burada.
Forma nasıl? Yakışmış mı?
Güzel. Ne oluyor şimdi?
Hemen şöyle ilerleyeyim.
Sen girdin mi şimdi oyuna?
Hı hı, girdim.
Evet. Görüyoruz. Siyah formayla biziz. Keşke pas isteydin oğlum ya.
İsterim de vermedi.
Kafa verdin evet. İstedim vermedi. Bazen de vermiyor evet. Oğlum önemli noktada iste. Yani biraz ileride iste bence.
Yani.
Evet Arsenal aldı.
Basın.
Yani kimse basmıyor ya. Sen geldin artık.
Odegaard.
Kimse basmıyor. Evet. Saka mı bu? Jesus. Ben şey yaparım oğlum.
İzleyeceğiz baba.
Jesus gidiyor. Jesus gidiyor. Jesus vurdu ve out.
Gabriel.
Jesus. Son 10 dakika kendimizi gösterebilecek miyiz? Dakika 82. Bu da süre nasıl ilerliyor oğlum?
Normal ilerliyor.
Normal bir 10 dakika ilerlemez herhalde değil mi? Yok biraz daha hızlı ilerliyor. Normal 10 dakika çok uzun. Ama bence bu süre biraz daha oynamamız lazım oğlum ya. Yani biraz yavaş ilerliyor gibi sanki. Ya bir oyun bir maç bayağı bir uzun sürüyormuş gibi oluyor. Evet tabii Arsenal olduğu için sana top göstermiyor. Odegaard maşallah.
Kendim alırım o zaman ben.
Gittin defanstan aldın bir de topu kaptırdın oğlum ya. İşte bak forvetsin diyorum. Senin orada olmaman lazım.
Odegaard hat-trick yapmak için uğraşıyor.
Odegaard mı atmış golleri?
İkisini de Odegaard atmış.
Evet gidiyor Saka. Saka çok güzel geçti. Saka vurdu. 3. golü mü attılar? Hayır.
Ben neredeyim? Offside. Hayır.
Sen neredesin? Forvet'te bir yerdesin. Evet topu sana attı. Topu durdurdun. Aldın kaptırdın. Puanlaman 6.1'den hala ilerleyemedi o. Çünkü zor bir takıma karşı oynayınca takım zor olunca sen de zorlanıyorsun istemez futbolcu olarak.
Öyle oluyor.
Evet. Bu arada Saka'yla 3. gol geliyor mu? Ve geldi. Aa gelmedi kaleci. Bugün de kaleci şey mi alsak oğlum ya? <laughs> Güzel ya kaleci. <laughs> Evet oğlum. Çok güzel yerde değil de çok kötü yerde top tutuyorsun ve onlar mı attı?
Ben istemedim, onlar attı. Ben koşu yapıyordum.
Ha, sen koşu yapıyordun. Offside'den çık. Açık alana git.
Açık alana gittim.
Evet, pas. Uzun pas havadan istedi.
Havadan istedim.
Kafayla çok güzel pas verdin. Oo, çalım attı. Güzel koş. Ön diye koşusu yapalım. Hadi be.
Benzema attı ya.
Gelseydi 2-2 olsaydı çok güzel olurdu senin için. Oo, hadi. Hadi. Havadan pas mı verdin istedin oğlum?
Hayır, ben istemedim.
Evet kaptı. Vurdu. Oo. Avut attı. Çok güzel pozisyon yakaladık. Ama
Çekseydim daha çok gol olma ihtimali vardı.
evet. Neyse atsaydı müthiş olurdu oğlum. İlk maç bir puanla başlamak çok güzel olacaktı.
Hem de Arsenal'e karşı.
Evet Arsenal'e karşı yani. Bu sene yine şampiyon olamadı Arsenal. Hep iyi gidiyor gidiyor. Son dakikada yine City'ye kaptırdı. Evet. Oo, çok güzel topu kaptı. Bak puanı yükseldi oğlum. 6.8 oldu. Offside'desin. Offside'den çık. Evet aldı. Ne oldu? Bir şey oldu.
Offside galiba.
Offside. Ama offside'de değil mi? Sen çıkmıştın sanki oğlum.
Hayır, ben değil, diğer adam için.
Diğer önce. Ama sana top attı. Ha ilk senden öncekine gelirken offside oldu. Evet. Havertz. Odegaard.
Kaptım.
Yaptın çok güzel. Puanın bu arada 7'ye yükseldi oğlum. Oo, hadi oğlum çok güzel, önün boş. İlerle. Gol mü geliyor? Son dakika. Vurdu ve mükemmel gol.
Sevincim.
İşte gol sevincimiz. Bizim gol güç gösterisi yapacak. Güç yapmadı.
Göstermeyebilir yani son dakikalar ya.
Evet çünkü son dakika gol ya, bunda farklı bir sevinç oldu. Teknik direktörü, yedek oyunculara koştular. Müthiş ama güzel oldu oğlum son dakika ya. Çok beğendim.
<laughs> Bunlar Arsenal taraftarı mı?
Son dakika golüyle 2-2. Evet lan Arsenal tarafından geldi. İlk yapmış havada.
<laughs>
Yok bence kale arkası senin tarafında oğlum. Nottingham Forest da kırmızı galiba.
Aa, onların da bir kırmızısı.
Yani muhtemelen Arsenal de kırmızı da. Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
Onlar Arsenal forması çıktı.
Çok güzel. Topu kaptık, vurduk ve Arsenal'e karşı böyle bir takıma karşı bir puan almak bence çok güzel başarı.
99.8.
Evet. Bir maçta ben oynayayım mı oğlum? Var mı zamanımız? Oynayabilirim. Bir maçta ben oynayayım. Hatta bazen oynamadan simüle de ederiz arada bir arkadaşlar.
Evet.
Ama Arsenal maçı güzeldi. Çok güzeldi.
Ama diğer maç biraz kolay ama.
Olsun oğlum. Bir de ben oynayayım. Ben de bak. Çok keyifli oluyor arkadaşlar. Sahanın içinde bir oyuncu olmak. Zamanımız varsa bir tane de ben çekeyim. Burada ilerleyelim oğlum. Bu ilerleme neden yapmıyor? Ben anlayamadım. Şöyle maç bilgilerine gelelim. Tekrar şey yapalım. İlerlemiyor. Maçın önemli olanı şey yapmayalım. Maç bilgilerine bakalım. O da bir takılıyor. Bir daha geri git oğlum.
Gittim.
İlerle. İlerlemezsen bugünlük videomuz bu kadar. Ha, ilerledi. Evet, İngiltere Ligi Manchester City 1-0 yenmiş. İlerleyen zamanda puan durumlarına da bakarız. Muhtemelen yine belki City şampiyon olur. Şampiyonluktu. Bu arada haberler. Yeni kahraman Ronaldinho golünü attı diyor oğlum. Baksana yeni kahraman son dakika. O haber güzel mi? Oğlum sen maça gel.
Haydi sıra sende.
Ben anlamam. Maça geldin mi?
Geldim.
Şey yap. Tamam aç maçı.
Maç açayım mı?
Tabii aç oğlum. Bana ondan söyle.
Hı.
Evet ben kaç dakikada girdim ve şu an kaç kaç oğlum?
1-0 yeniyorsunuz.
1-0 yeniyoruz. İyi.
Sen böyle bir tane daha atıp böyle takımını rahatlat.
Evet güzel olur.
1-0. Evet şimdi ben giriyorum oyuna. 10 numarayla Ronaldinho olarak geçen haftanın kahramanı olarak Taylaninho pardon.
Taylaninho. Buraya atlayabilirsin.
Taylaninho değil mi? Ne yapıyoruz oğlum? Çarpıyor musunuz?
Çarpıya basılı tutuyoruz.
Ha, tamam atladık. Evet işte. Bir dakika.
79'da girdin oyuna.
Tamam ben atarım. Bir iki tane.
Ben 80'de girdim. Ha doğru, ben tabii puan kasıyorum.
Hadi be.
Soldaki <laughs>
Evet. Ben koşmayacağım ben biraz fazla. Neyse biraz koşayım ya. Şöyle pres yapayım. Evet 1-0 öndeyiz. 3 puan alabiliriz burada.
biz Sheffield'a karşı oynuyoruz. Yani
Kim oğlum? Şşş.
Sheffield United.
Evet pasımı aldım. Çok güzel gidiyor.
Ya vurar gibi çek.
Ya be. İlk topta kaptırdım.
Adamın üzerine gitmeyeceksin.
Neyse tamam. Daha ısınamadım. Daha ısınamadım. İlk topta kaybettim. Oğlum ben buna alışkın değilim. Bir de maç oynuyoruz ya takım olarak şimdi. O da şey yapamıyorum.
Erol baba sen de birkaç kez oynadın ya.
Aa, gol mü yedik? Oo.
Aslında gol yesen senin için daha iyi olur.
Neyse. Yok oğlum güzel olmaz ya.
Sen maçın kahramanı olursun eğer gol atarsan, bir de öyle.
Ay atarsam ama atamazsam. Evet ben de geleyim ya. Ben neredeyim? Neyse bu arada durayım. Çok fazla ceza sahası içine girme. Ben forvetim. Topu.
Orası da doğru aslında.
Hadi ver oğlum. Ver bana bak. Ver işte. Elini at. Elini atmadı. Bal ayağını at. Neyse elini attı en son. Topu aldım. Alamadım. Yine alamadım. Yine alamadım.
Kötü zaman attı. Aldın topu.
Tamam pas ver. Evet çok güzel pas verdim. Hadi gelin. Aradan ver. Yapma be kaptırdık. Puanım orada düştü oğlum. 5.6'ya düştüm ya. Daha iyi başlamıştım. Sen bu işi biraz daha şey yap. Aa.
Ben senden biraz daha oynarım. Ben biraz keşfettim bu oyunu.
Evet güzel pas verdim. Bak gördün mü? O da bir puan alır.
Ben pas vermiyorum baba. Çalım atınca daha çok puan alıyorsun.
Ya oğlum pas verin işte bana ya. Öyle mi? Çalım atmak zor oğlum ya. Bak pas istiyorum.
Ben atıyorum.
Uzun bir pas. Kafa. Aa, çok yavaş oldu kafa. Ne yapayım oğlum?
Baba niye kafa vurdun? <laughs> Omzunda kontrol etseydin ya. Tabii ben de bunu hatırlıyorum.
Doğru diyorsun oğlum. Yapamadım işte. Onata yapamadım işte. 5.6'da kaldım. Olsun takımım yeniyor en azından. 3 puana yakınız.
De diyorsun ki ben 3 puan alayım gideyim.
3 puana bu gidiş alamayacağız herhalde. Gole gidiyorlar. Gole gidiyorlar, atmayın. İndirin. Ve son anda kalecimiz çok güzel.
Uf, kale. Kale.
Çok güzel.
Kalecinin sevinme animasyonu var mı? Yok. Oyuncunun üzülme animasyonu var.
Bilmiyorum oğlum. Kalecinin ben neredeyim? Tekrar geleyim şöyle biraz. Ceza sahasının hafiften şöyle dışında olayım. Ve out. Evet İsveç ilerliyor. Ben hiçbir şey yapamadım oğlum ya. Neredeyim?
Bir gol at da bari kendini kanıtla Premier Lig.
Top alamadım ki oğlum. Değişik bir şey oldu. Yani takım da nasıl bir sıfır yeniyor hiç. Kendim almam lazım. Ben kendim alıp çalım atacağım ya. Bak ver bakayım. Ben de çalım atacağım. Ha, kötü pas verdim. İşte adam kaçıyor diye pas vereyim dedim ya. Sinirlendim ya. Puanım iyice 5.4'e düştü. Benim bir daha kötü oynasam oynatmaz mı oğlum?
5.2.
Neyse oğlum bir daha sen oyna.
Sıkıntı etme ben antrenman yaparım.
Antrenman yaparsın değil mi? Tamam.
Ben merak edenler için antrenman yapmayı da gösteririm.
Artık şeye kadar koşuyor.
Sakın antrenman oyna demeyin.
Ama kötü pas verdi burada bak oyuncu. Yetişemedim.
Kötü pasları kontrol etmek için hızını geliştirmek gerekiyor.
Yetişemedim. Evet, bayağı bir şey yapmak lazım.
Ama şuta odaklanıyorum.
Ya ben deli danala gibi koşuyorum böyle. Nereye koşuyorsam bilmiyorum işte. Son dakika bu arada arkadaşlar 89.
Bir gol at da bari.
Bir gol değil, bir gol yemeyelim. Baksana kaleci bile geliyor sanki. Harbiden kaleci gelmiş.
Kaleci geldi baba.
Kalecinin geldiği yerde ben uzakta durayım. Bana versin de gol atayım kale boşken. Olur mu?
Hayır baba koş koş, oradan atılmıyor.
Atılmıyor mu? Hadi pas ver. Pas ver. Çok güzel.
Koş koş koş.
Koşayım mı? Koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum.
Ceza sahasını geçince kaleye vurabiliyorsun. Vur kaleye.
Vurdum kale boşken. Ve gol attım. İnanılmaz.
Orta sahadan hem de.
İnanılmaz.
Yaptı sevincini.
Beni gördün mü oğlum? Valla. Gol, evet, güç gösterisi. Sevincimiz bu oldu.
Baba Arda Güler'in direği.
Ama çok güzel attım ha. Mükemmel attım.
Baba aklıma Arda Güler'in direği geldi ya.
Baksana. Ya sen kaleci gidersin işte ben böyle atarım. 2-0'da öne geçeriz. Mükemmel gol attım. Artık puanım yükselmişti değil mi oğlum?
Baba 70'e 7'ye çıktı.
Ama yani yok böyle bir gol ya.
Atlayalım.
İkinci maçında orta sahadan atlamak istememiştim oğlum ama neyse Ronaldinho'yla yine gol attık.
<laughs> Elinde sonunda atlayacağız.
Yine yazdık. Yine yazdık. Oğlum biz her maçta gol atsak da gol kralı oluruz ha, ben sana söyleyeyim.
Ha baba ben olmuştum.
Yani 6.9'a çıktı. Daha ne yapayım abi, gol attım 6.9 diyor. 8 demesi lazım en azından ya. Evet, maç bitti 2-0 oğlum. Şimdi ne yapalım oğlum? Bence bir videoyu bitirelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Uzun soluklu olacak. Ama bir puan durumu bir şey varsa bakalım oğlum. Öyle kapatalım.
Yani puan durumuna bakalım.
Aynen bakalım. Bence 4 puanla iyi başladık.
4 puan.
Bu sene İngiltere Ligi'nde şampiyon mu olacağız lan böyle gidersek?
Olursak.
Ya zor olur da.
Çok gerçekçi olmaz ama en azından güzel olur.
Evet. Evet. Yani çok da gerçekçi olmaz ama aslında zor bir seviyede oynuyoruz arkadaşlar. Profesyonel seviyede oynuyoruz yani. Onu da aslında bir üstünde mi oynasaymışız?
15 artı.
Evet. Soyunma odasında sevinçleri görüyorsunuz. İyi başladık.
Arkadaşlar ben size bir antrenmanı göstereceğim.
Nottingham Forest Sheffield United karşısında gol yemedi diyor. Evet. Başlığımız da buymuş. Güzel. Puan durumuna bakacağım. Ne yapacak? Son bir şey daha gösterelim. Çıkalım.
Puan durumu.
Puan durumuna bakalım.
Burası hiç önemli değil.
Bunları geçelim oğlum.
Premier Lig.
Premier Lig. Ha.
İkinci 4 puan ile.
Oo, Aston Villa, Arsenal.
Ama rakibi.
Manchester City ne yapmış? Ha, Manchester daha bir maç oynamış. Tamam oğlum. Daha onlar tek ilk maçta oynamışlar Liverpool falan. Onlar yoksa şey oluyor yani. İkinci zaten diğer maçı çektik. Tamam, şimdi bir şey yapacak mısın? Onu kapatalım. Sonraki bence arkadaşlar dediğim gibi uzun bir soluklu video yapacağız. Güzel bir videomuz olacak böyle oyuncuyu. Bazen simüle ederiz. Bazen böyle büyük maçlarda oynayacağız. Devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.